Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz oluşum kökenlerine göre afetler olacaktır. Evet, bugün doğal afetlere bakacağız. Doğal afetler öyle bir konudur ki ÖSYM'nin doğal afetlerle ilgili soru sormadığı yıl yok. Buna dikkat edelim. Yani bu yılda doğal afetlerle ilgili mutlaka sorunuz var. Gelin hep beraber ÖSYM neler sorabilir bunlara bakalım. Öncelikle biz oluşum kökenlerine göre afetleri 3 ana gruba ayırıyoruz. Jeolojik kökenli, klimatolojik kökenli ve jeomorfolojik kökenli. Jeolojik kökenli afetlere baktığımızda deprem, volkanizma ve tsunami'dir deriz. Klimatolojik kökenli afetlere geldiğimizde ise kasırga, kuraklık, orman yangını, sel taşkın ve çığdan bahsederiz. Jeomorfolojik kökenli afetlerde ise özellikle erozyon ve heyelan diyebiliyoruz. Evet, şimdi buradan bu tablodan ÖSYM bana neler sorabilir? Gel hep beraber bunlara bakalım. Öncelikle şunu unutma. Deprem, volkanizma ve tsunami. Bunlar asla önceden tahmin edilemez. Yine kasırga, kuraklık, orman yangını, sel taşkın, çığ yani klimatolojik kökenli afetler ya da erozyon, heyelan yani jeomorfolojik kökenli afetler ise önceden tahmin edilebilen afetlerdir. Lütfen dikkat edelim. Yine deprem, volkanizma, tsunami ve kasırga. Bunların oluşumunda asla insan etkisi yoktur. Ama diğer kalan doğal afetlerde ise insan etkisinden kesinlikle bahsedebiliriz. Doğrudan ya da dolaylı olarak. O yüzden bunlara lütfen dikkat edelim. Gelin şimdi hep beraber dünyadaki deprem ve volkanik patlama riski yüksek olan alanlara bakalım. Evet, burada ilk başta kırmızıyla gösterdiğimiz Pasifik Ateş Çemberi'ne bir değinelim. Pasifik Ateş Çemberi çok ilginç bir fay hattıdır diyebiliriz. Çünkü dünyadaki depremlerin yaklaşık olarak %81'i bu fay hattı üzerinde gerçekleşiyor. Tamamen Büyük Okyanus kıyılarına göre şekillenmiş bir afettir diyebiliriz. Peki bu Pasifik Ateş Çemberi'nde sence hangi ülkeler yer almakta? Gel hep beraber bunlara bakalım. Öncelikle Kanada, ABD, Meksika, Peru, Bolivya, Şili, Japonya, Çin, Endonezya, Malezya, Filipinler, Yeni Gine ve Yeni Zelanda. Bunların hepsi Pasifik Ateş Çemberi'nde yer alan ülkelerdir. Yine maviyle gösterdiğimiz fay hattımız ise Alp Himalaya fay hattıdır. Peki buralarda hangi ülkeler vardır? Özellikle İtalya, Yunanistan, Türkiye, Afganistan, Pakistan, Hindistan ve Bangladeş yer almaktadır. Yine yeşille gösterdiğimiz Atlas ya da Atlantik'te ise bilmen gereken en önemli ülke İzlanda'dır derim. Morla gösterdiğimiz Büyük Rift Vadisi ya da Doğu Afrika zonunda ise bilmen gereken kısım sadece Kenya'dır. Dikkat edelim. Peki bunlar arasında ülkemiz sence hangisinde yer alır? Tabii ki de bizim ülkemizin de üzerinden geçtiği Alp Himalaya deprem kuşağında yer alıyoruz biz. Lütfen bunu da unutmayalım. Ösym buraya da dikkat ediyor. Peki volkanik patlamalar ve tsunamiler genel itibariyle nerede karşımıza çıkıyor? Tabii ki de yine deprem bölgelerinde. Çünkü depremler, volkanik patlamalar ve tsunamiler birbirlerine paralel olarak gerçekleşir. Sadece tsunami riskinin arttığı bölgeler okyanusa kıyısı olan bölgelerdir. Lütfen buna dikkat edelim. Evet, jeolojik kökenli afetleri bu şekilde bitirmiş olduk. Gel şimdi hep beraber klimatolojik kökenli afetlere gelelim. Önce biz tropikal siklonlar ya da kasırgalar diyeceğiz. Arkadaşlar kasırgalar çok şiddetli rüzgarlardır. Özellikle can ve mal kaybına sebep olurlar. Lütfen dikkat edelim. Gördüğümüz gibi özellikle Meksika Körfezi çevresinde ve Hint Okyanusu'nda karşımıza çıkıyor. Yani 0-30 enlemleri arasında karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Ve kasırgaların farklı farklı isimleri var. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğu yerde yani Meksika Körfezi'nde hurricane olarak adlandırılıyor. Avustralya'da Vili Vili, Hint Okyanusu'nda tornado veya hortum olarak biliniyor. Evet, kasırgalar dediğimizde aklımıza bunlar gelecek. Lütfen unutmayalım. Bir diğer afetimiz orman yangınları. Arkadaşlar, orman yangınlarına baktığımızda Kaliforniya Yarımadası diyeceğiz. Güney Avrupa ve Kuzey Afrika'nın batısı diyeceğiz. Yine Şili diyeceğiz. Güney Afrika Cumhuriyeti ya da Kap Bölgesi diyeceğiz ve Avustralya'nın güneybatısı diyeceğiz. Bu harita sana bir yerden tanıdık gelmesi lazım. Dikkat et, işaretlediğimiz alanlar hangi iklime özgüydü? Akdeniz iklimi. O zaman şunu asla unutma. Akdeniz iklimiyle orman yangınlarının dağılışı birbirlerine paraleldir.
Çünkü orman yangını olabilmesi için mutlaka yazın kurak olması gerekiyor. Ayrıca sakın şöyle bir mantıkla gitme soruya. Hocam ekvatorda yağmur ormanları var. Bundan dolayı da orman yangını da çok olur. Çünkü orman çok diyeceksin. Ama adı üstünde yağmur ormanları. Ekvatorda her mevsim yağışlı olduğu için orman yangınları en az gerçekleşen yerdir. Lütfen buna dikkat edelim. Evet, bir sonraki doğal afetimize baktığımızda ise çığ diyeceğiz. Arkadaşlar özellikle çığ dediğimizde mutlaka aklımıza bizim neresi gelecek? Unutma, dikkat et, dağlık alanlar gelecek. Peki bu dağlık alanlarından en önemlileri nelerdi? 1. Kayalık dağlarıydı. 2. Ant dağlarıydı. 3. Alp dağlarıydı. 4. Himalayalardı. Lütfen çığ afetini gördüğümüz anda dağlık alanlar aklımıza geleceğini lütfen unutmayalım. Bir sonraki afetimiz kuraklık. Arkadaşlar kuraklıkta da mutlaka aklımıza çöl gelecek. Ayrıca kuraklık yavaş gelişen bir afetimdir. Lütfen unutmayalım. Peki kuraklık dediğimizde aklımıza çöl alanları geliyordu. Peki dünyada çöller nerelerdeydi? ABD'nin iç kesimlerindeydi. Atakama çölündeydi. Güney Afrika'nın batısındaydı. Kuzey Afrika'daydı. Arabistan'daydı. Orta Asya'nın iç kesimlerindeydi ve Avustralya'nın batısında ve iç kesimlerindeydi. Lütfen çöl alanlarımı bilelim, unutmayalım ve kuraklıkla çöl alanlarını bağdaştıralım. Gelelim sel ve taşkınlara. Arkadaşlar sel ve taşkınlar dediğimizde aklımıza mutlaka ne gelmesi lazım? Muson iklim bölgesi gelmesi lazım. Muson iklim bölgesi. Yani özellikle Güneydoğu Asya, Hindistan, Çin ve Bangladeş'in muhakkak gelmesi lazım. Çünkü burada sel ve taşkınlar en fazla bu alanda gerçekleştirdiğini bilmemiz gerekiyor. O yüzden sel taşkın eşittir muson iklimi diyeceğiz. Bir sonraki afetimiz heyelan. Arkadaşlar heyelanlara baktığımızda aynı çığ gibi dağlık alanlar gelmesi lazım. Yani yine kayalık dağları, Ant dağları, Alp dağları ve Himalayaların gelmesi gerekiyor. Lütfen heyelanda da yine dağlık alanların aklımıza geleceğini unutmayalım. Ayrıca bir yerde heyelan varsa eğim ve yağışın da bol olduğunu lütfen unutmayalım, dikkat edelim.
Yine erozyona baktığımızda aynı kuraklık gibi özellikle çöl bölgelerine yakın alanlarda erozyonun meydana geldiğini unutmayalım. Çünkü erozyonun meydana geldiği yerlerde yağış az ve bitki örtüsü cılız olmaktadır. Böylece ABD'nin iç kesimlerinde, yine Atakama çölünde, yine Güney Afrika'nın batısında, Kuzey Afrika'da, Arabistan'da, Orta Asya'nın iç kesimlerinde ve Avustralya'nın batısında ve iç kesimlerinde çöl alanları olduğunu ve buralarda erozyonun çok fazla meydana geldiğini unutmuyoruz, dikkat ediyoruz. Bizim için oldukça önemlidir. Şimdi gelelim FYL, yani farkı yaşamak lazım. Unutma, hem erozyonun hem de kuraklığın dağılış alanları birbirine benzerdir. Ve çöl alanları aklımıza gelecek. Hem erozyonda hem kuraklıkta. Lütfen dikkat edelim. Yine farkı yaşamak lazım diyoruz. Unutma, hem çığda hem de heyelanda dağılış alanlarının benzer olduğunu ve buralarda da aklımıza dağlık alanların geleceğini unutmuyoruz. Evet, böylelikle biz dünyadaki doğal afetlerin dağılışını bitirmiş olduk. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.